Sıfırdan eğitimin ikinci bölümünde bugün Binance Global'i nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Bir önceki videoda neydi? Binance TR'yi kullanıp ilk adımı atmıştık. Şimdi de Binance Global'de yine mobil üzerinden keşke bunları bilseydim, keşke bunları biri bana anlatsaydı dediğim bütün detayları anlatacağım, merak etmeyin. Biliyorsunuz normalde Türkçeydi bu ama son regülasyonlardan sonra İngilizceye dönüştü.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor.
O yüzden size böyle detaylı sıfırdan bir video çekmek istedim. Öncelikle Apple Store'u veya Google Play Store'u açıyorsunuz ve bu sefer Binance TR değil Binance uygulamasını indiriyorsunuz. Zaten şu anda ekranda da görüyorsunuz bunu. Ardından uygulamayı açtıktan sonra kriptoda yeniyim kısmını seçiyorsunuz ve burada e-mailinizi veya telefon numaranızı öncelikle yukarıdaki kısma yazıyorsunuz. Ve ardından aşağıdaki kutucuğu da tıklayıp Next tuşuna basıyorum. Burada artık hangisini yazdıysanız telefon numaranız veya mailiniz, oraya bir doğrulama kodu gelecek. Bunu bu ekrana yazıp devam et tuşuna basıyorum. Ve ardından bir şifre oluşturmanızı istiyor. Bunun 8 karakterle 128 karakter arasında olması, en az bir sayı, bir tane de büyük harf olması gerekiyor, haberiniz olsun. Bunda karar verdikten sonra next tuşuna basabilirsiniz. Evet, welcome aboard dedi. Şimdi altta do you have a inviter kısmı var. Buradan yes tuşuna basıp alttaki referral ID tarafına Binance 2023 yazarsanız tüm işlemlerinizde bir komisyon indirimi kazanacaksınız. Komisyon indiriminin ne kadar önemli olduğunu size bir önceki videoda zaten anlatmıştım. Ardından doğrulama kısmına geçmemiz gerekiyor. Sizi buraya gönderecek. Burada ülkeni seçiyorsunuz Türkiye olarak. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz ve aynı zamanda da regülasyonlardan dolayı yine kimlik numaranızı yazmanız gerekiyor. Bu şu anda devletin istediği en önemli şeylerden bir tanesi. Ardından ilk kısım tamamlandı. Buradan continue tuşuna basıyoruz ve burada bir tane daha doğrulama yapmamız gerekiyor. Bunu da direkt kimlik kartınızla önünü ve arkasını tarayıp fotoğraflarını çekerek yapabilirsiniz. Telefonumla çek diyorum. Yine buradan devam etmek için. Önce ön tarafını taramamı istiyor. Ardından arka tarafını çevirmemi istiyor. Ve bunlar da tamamlanıyor. Bundan sonra birazcık bekleyeceksiniz. Öncelikle yüzünüzü de bir sağına soluna kameradan onlara da bakacak size. Yüzünüzü de taradıktan sonra işlem tamam. Beklemeye alıyor sizi. Genellikle kısa zaman içerisinde oluyor ama bu süreçte 6 saate kadar uzayabilir, bilginiz olsun. Benim şimdiye kadar 5-10 dakika içerisinde her zaman halloldu. Daha sonra ana ekranınız bu şekilde gözükecek. Buradan daha kolay bu işlemleri yapmak için bu Lite moddan Pro moda çıkartıyorum ben bunu her zaman. Daha kolay benim için bunu yapmak. Sol üstten Binance simgesine basıyorum ve bakın aşağıda Binance Pro diye bir tane tuş var. Öncelikle buna basıyorum ve çok farklı bir yer gelecek şimdi bir öncekine göre ama benim de alışkın olduğum yer burası. Burada öncelikle eğer Binance TR hesabınızı zaten bir önceki videodan açtıysanız buraya bir gönderim yapmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle Binance TR uygulamasına geri geçiyorum ve buradan cüzdanıma geldikten sonra buradan transfer tuşuna basıyorum. Ve burada bakın diyor ki Binance TR hesabı yukarıda yazılı zaten. Buradan Binance hesabına para Göndermek istiyorsun. Ne göndereceğim? Atıyorum dolar göndereceğim. Geldim buraya 50 dolar yazdım. Transferi onayla dedim. Kodlar çıkacak. Bu kodları yazdıktan sonra Binance hesabınıza para otomatik olarak geçecek spot cüzdanınıza. Wallets'a girdiğinizde spot tarafında bu parayı görebileceksiniz. Şimdi peki burada ne yapacağız? Buranın detayları neler? Adım adım hepsini anlatacağım. Dikkatlice dinlemeyi unutmayın. Home kısmına geri basıyorum. Bu şekilde bir ekran var. Ana sayfa bize şu yukarıdaki yerler kısa yollar. Burayı istediğimiz gibi güncelleyebiliyoruz. Ben de şu anda bakın görüyorsunuz işte Launchpool, Live veya genelde en çok kullandığın kısımları da otomatik yapabiliyor. More kısmına bastığınızda bu yukarıdaki edit kısmından en çok kullandığınız şeyleri buralara gönderebilirsiniz. Burada Pay kısmı insanın kişiden kişiye para göndermesini sağlıyor. Peer to peer bir kişiden kişiye alım satım tarafı, çok aktif kullandığım bir yer değil. Ben size daha çok kullandığım tarafları anlatacağım. Copy Trading ile alakalı zaten kanalda çok detaylı bir video var. Şimdi ben kartlara da bırakırım. Eğer başkalarının işlemlerini kopyalamak, ben uğraşmak istemiyorum. Atıyorum ben Ahmet'e para vereyim. Ahmet benim için burada işlem yapsın. Ben de işte bunun üzerinden para kazanayım diyorsanız copy trading tarafı sizin için önemli. Bunu da benim şu andaki kartlardaki videodan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz zaten. Spot kısmı direkt birebir bizim alım satım yaptığımız yer. Hepsinin detaylarından bahsedeceğim, merak etmeyin. Öncelikle en önemli yerlerden. Bir geri gidelim. Burada zaten coin fiyatlarını görüyorsunuz. Bu benim favorilere seçtiklerim. Hot dediği şu anda en fazla hareket olan, en fazla insanların dikkatini çeken coinler. Gainers dediğimiz yerler son 24 saatte en fazla yükselen coinleri, fiyatları en fazla yükselen coinleri gösteriyor. Losers kısmı da tam tersi olarak 24 saat içerisinde en çok düşen coinleri gösterir burada. New Listings tarafı yeni listelemeler, yani Binance'de en son ne listelendi? Mesela bugün Aegon listelendi ve onun fiyatı o yüzden en üstte duruyor şu anda. Sıralamayı burada görebilirsiniz zaten. 24H Vol yazan yerse 24 saat içerisinde en fazla hacim, para girişi çıkışı olan coinleri gösteriyor. Stratejinize göre bu da gerçekten sizin işinize yarayabilecek bir nokta. Market cap dediğimizde toplam market değeri en yüksek coinleri sıralıyor burada. Market değeri ne demek? Toplam coin sayısı çarpı coin fiyatı. Atıyorum Doğukan Coin diye bir şey var. Tanesi 10 TL ve bu coin'den 100 tane var. Bu ne demek? Doğukan'ın coin'in market cap'i 1000 de TL demek. Neydi? 100 çarpı 10 yaptım, 1000 TL'ye ulaştım. Ardından aşağıya doğru devam ediyorum. Burası Binance Feed Square dediğimiz Binance içerisindeki bir Twitter gibi görebilirsiniz aslında burayı. İnsanlar düşüncelerini paylaşabiliyor. Siz de paylaşabilirsiniz tabii ki. Ama burada gördüğünüz şeyler Binance'in içinde işte güvenilirdir, kesin doğrudur diye düşünmeyin. Herkes buraya kafasına göre bir şey yazabiliyor. O yüzden dikkatli olun burayı da yaparken. Burası aşağıya doğru gidiyor. İsterseniz siz bu sağ alttan artıya basıp siz de buralarda paylaşımlar yapabiliyorsunuz. Şimdi geçiyorum yukarıya, asıl önemli kısımlara. Markets dediğimiz biz abi alım satım nasıl yapacağız? Ben bir coin'i nasıl alacağım, nasıl satacağım bu Binance'te diyorsun. Geldim markets tarafına bastım ve ardından atıyorum Bitcoin alacağım.
Bitcoin üzerine bastım veya almak istediğin coin'i burada bulamazsan yukarıya paritesini yazıyorsun. Paritede nedir mesela? Ben BTC alacağım. BTC. Ardından BTC'yi ne ile alacağım? BTC'yi ben dolarla almak istiyorsam USDT yazıyorum buraya. Bakın yukarıda çıkıyor. Eğer ben Bitcoin'i Türk lirasıyla TL ile almak istiyorsam TRY yazıyorum buraya. Bakın BTC TRY olarak 2 milyon 191 bin TL şu anda. USDT olarak da 64 bin dolarmış şu anda. Aldım, bastım üstüne. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir tane olay var. Bakın burada girerken yukarıda Futures, Spot ve Options diye 3 farklı seçenek var. Futures dediğimiz yer, yarın da detaylı bir kaldıraçlı işlem videosu gelecek. Onu da kaçırmayın sakın. O yüzden şimdiden takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Kaldıraçlı işlemler birazcık daha öğrenmeniz gereken, düzgün kullanmanız gereken aslında çok iyi bir ürün. Siz burada ilk işlemi yaparken spot kısmına basacaksınız ve buradan alacaksınız bunları. BTC tarafına bastım. Böyle bir ekran geldi. Mesela ben buradan alım yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Buy tuşuna basacağım. Ve ardından zaten bir önceki videoda market ve limitin farklarını anlatmıştım. Orada da biliyorsunuz kimi hangisinin daha çok işe yaradığını. Marketten alalım diyelim. Ben gideyim buradan 100 dolarlık Bitcoin almak istiyorum kendime veya 50 dolarlık alayım ya 100 dolarlık da almayayım. Bir neden? Çünkü kriptonun güzelliği bu. İstediğiniz kadar düşük miktarlarda bunu alabiliyorsunuz. 50 dolarlık alacağım. Buy Bitcoin dedim. Hop. Bu kadar. Mesela satma kısmına geleyim. 50 dolarlık almıştım. Şimdi ben bunun bir kısmını satmak istiyorum. Atıyorum 10 dolarlık Bitcoin'imi satmak istiyorum. Sell Bitcoin. Sattım. Bu kadar basit. Gerçekten iki tuşla bunu çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. İlk kısım alım satım yapmamız spot tarafında gerçekten sizin için bu kadar kolay. Şimdi ana sayfaya geri dönüyorum. Size Launchpool videolarını anlatmıştım. Şu anda bakın mor tuşuna bastığımda benim ana sayfamda var. Sizde olmayabilir. Aşağı doğru iniyorum. Bakın Earn kısmının altında Launchpool diye bir seçenek var. Burası kriptonun halka arzı gibi bir şey. Kanalda zaten çok fazla videosunu göreceksiniz. Elinizdeki doları veya BNB'yi, Binance'in kendi coin'i olan BNB'yi buraya yatırarak bedavaya bir faiz getirisi gibi düşünün bunu. Ekstra bir getiri olarak buralardan kazanç sağlayabiliyorsunuz. Yeni fırsatlar oldukça ben size her zaman videolarını çekiyorum zaten bunların. O yüzden mutlaka haberiniz olur. Bedavaya çok güzel bir pasif gelir imkanı sunuyor size Launchpool kısmı. Bir diğer kısım, yine bir pasif gelir kazanmak istiyorsun kripto üzerinden, ne yapabilirsin? Burada da Earn kısmını kullanıyorum. Earn kısmı da yine bankalardaki dediğim gibi işte vadeli hesaplar gibi düşünebilirsiniz. Elinizde hali hazırda tuttuğunuz bir coin varsa veya dolar tutuyorsanız elinde ne yapıyorsun abi? Geldin buraya. Atıyorum. Mesela şu anda USDC'ye 4.28 oran veriyormuş faiz olarak. Yani yılda %4 kazanacak. 100 dolara 4 dolar kazanacaksınız. Eğer kurun birazcık hareketli olacağını düşünüyorsanız son zamanlarda Türkiye'de biliyorsunuz bunlar maalesef ki çok fazla oluyor. Paranızı hem dolarda tutup hem de dolar üzerinden kazanmak için daha stabil, sabit bir geliri buradan da sağlayabilirsiniz. Veya elinizde Bitcoin tutuyorsunuz, Ethereum tutuyorsunuz, BNB tutuyorsunuz gibi gibi hepsinin farklı farklı kazançları var burada, haberiniz olsun. Bu tarafta benim boşta tuttuğum yerlerde istersem günlük, istersem 15 günlük, istersem 90 günlük, istersem 120 günlük farklı farklı oranlarda yatırımlar yapabiliyorsunuz buraya. Mesela hatta bir örnek yapalım. Notcoin'e gireyim mesela. Skip diyelim. Mesela Notcoin'e girdim. 0,26 veriyormuş. Ne diyor burada? Eğer flexible, yani hiç kitlemeden her gün kazanmak istersem yılda 0,26 kazanıyorum. Eğer 30 günlük kitlersem ben yılda 7,9 kazanıyorum. 60 günlük kitlersem 15,9, 90 gün kitlersem de yılda %30'a kadar burada bir oranda kazanç sağlayabiliyorum. Böyle şeyleri dediğim gibi değerlendirmek kesinlikle sizin için mantıklı. Hemen geriye dönelim. Şimdi bu işlemlerimi bitirdim. Ben buradan kazandım. 10 lira yatırmıştım. Bunu gittim 10 bin lira yaptım. Şimdi bu parayı ben geriye nasıl çekeceğim? En önemli nokta. Bunun için Wallet kısmına geri geliyorum. Az önce ne yapmıştık? Binance TR'den bu parayı alıp Binance Global'e göndermiştik. Şimdi de tam tersini yapacağız. Buradan bu sefer transfer tuşuna basıyorum ve burada yukarıdaki kısma spot seçip alttaki kısma da Binance TR'yi seçiyorum. Bakın buraya otomatik olarak geldi zaten. Ve ne göndereceğim? Ben buraya dolar olarak yine göndereyim. Sakın TL olarak göndermeye çalışmayın. En son paranızı çekerken TL'ye Binance TR'de çevireceksiniz. Buradan TR'ye USDT olarak göndermeniz gerekiyor. Geldim buraya, atıyorum. Yine 50 dolarlık ben çekmek istiyorum atıyorum paramı. Confirm transfere basıyorum. Bir onay isteyecek yine sizden tabii ki para çekerken olduğu gibi. Ben de yüzle direkt geçiyor iPhone'da olduğu için. Alıyorum ve yaklaşık 10 saniye 15 saniye içerisinde Binance TR'ye bu hesabım geçmiş oluyor. Ve Binance TR'den bankaya nasıl çekeceğinizi de zaten bir önceki videoda görmüştünüz. O yüzden farklı bir sorun kalmayacak kafanızda. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün Binance Global tarafı bu kadar. Yine kafanıza takılan bir şey olursa bana mutlaka yorumlara yazın. Yarın sıfırdan Futures eğitim serisi, yani kaldıraç kısmı nasıl kullanılır, oranın tüm detaylarından bahsettiğim yeni bir video yapacağım. Daha önceden yapmıştım ama sistemde bazı değişiklikler var. O yüzden mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Yine kafanıza takılan bir şey olursa bana her zaman yorumlardan veya Telegram kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.